Masada oturmadık, oturmayacağız. Millet iradesinin tecelligahını kastedenlerle aynı masada oturmadık, oturmayacağız. Teröristlerden ve terör elebaşından barış elçisi çıkartmaya çalışanlarla da aynı masada oturmadık, oturmayacağız. İstiklal Marşı okunurken başını önüne eğip İstiklal Marşı'nı okuyamayan ve söyleyemeyenlerle, utanç içerisinde olanlarla da aynı masada olmadık, olmayacağız. Milletvekili rozetinin üzerinde ay yıldız bulunduğu için onu yakasına takmaktan utananlarla aynı masada olmadık ve olmayacağız. Ve Türk bayrağını eline alamayıp paçavra açanlarla da
Bitirin.
Grup toplantılarına terörist başının takdis edildiği bir söylemle devam edenlerle, ona slogan attıranlarla, Kürdistan'dan hoş geldiniz diyerek Türkiye'de olmayan bir yeri var gibi gösterenlerle hiçbir zaman aynı platformda olmadık, aynı masada olmadık ve olmayacağız. Ve nihayetinde gencecik askerlerimiz şehit olurken, pırıl pırıl evlatlarımız toprağa düşerken, onlara, onların aziz naaşlarına hakaret edenlerle, onlara ceset diyenlerle aynı safta olmadık ve olmayacağız. Bakın birkaç gün önce Dünya Kız Çocukları Günü'ydü. Görün burada olanları. Burada pırıl pırıl kız çocukları babalarını toprağın altına gömdüler hepsi. Küçücük kız çocukları. Türk bayrağına sarılı tabutlarını toprağa gömdüler. Şu resmi görüyor musunuz, şu resmi?
Bitirin.
8 aylık bebesinin zıbınını, elbisesini eline alıp onunla terörle mücadele eden, sonra da canını feda eden kahramanların, onların küçücük çocuklarının sarıldığı tabutların olduğu bir yerde onlara saygı duymak yerine ceset diyenlerle bir arada olmadık, olmayacağız. Biz bu ülkede demokrasinin kurum ve kuralları işlesin, hukukun üstünlüğü tesis edilsin, insan hakları ve özgürlükler olsun istiyoruz. Bunun için mücadelemiz sürecek. Bunu parlamentoda yapacağız, sahada yapacağız, milletimizle beraber yapacağız. Ama asla ve asla ne terörle, ne terör sevicilerle, ne terörden talimat alanlarla, onlarla aynı mekanda, aynı mecrada, aynı masada olmadık, olmayacağız.
Sayın milletvekilleri, şimdi.